Yeni ülke oluşturdum. 1. Komikistan Birleşik Devletleri. Yeni ülke oluşturdum 2. Çatal Bıçak Birliği. Yeni ülke yaptım 3. Dayakistan Cumhuriyeti. Yeni ülke kurdum 4. Zıtlaka Birleşik Devletleri. Yeni ülke kurdum 5. Pastaristan Devleti. Yeni ülke yaptım 6. Sütunay Devleti. Yeni ülke oluşturdum 7. Şeklistan Devleti. Yeni medeniyet kurdum 8. Baklaya Medeniyeti. Yeni devlet kurdum 9. Kapılar Devleti. Yeni devlet yaptım 10. Final. Mutluluğa Dönüş Devleti. 1. Ülkemin illeri. 1 Komikton, 2 Şakalin, 3 Espri Kale. 2. Ülkemin illeri. 1 Yemek York, 2 Kaşık Yo, 3 İçecekin. 3. Ülkemin illeri. 1 Sopareş, 2 Tokat, 3 Yumruka. 4. Ülkemin illeri. 1 Tersan, 2 Tezatius, 3 Karşıtlin. 5. Ülkemin illeri. 1 Bastava, 2 Varşeker, 3 Tatlınto. 6. Ülkemin illeri. 1 Sütunur, 2 Silindiray, 3 Cisim Kırı. 7. Ülkemin illeri. 1 Işınako, 2 Yıldızayres, 3 Kalpejanejo. 8. Ülkemin illeri. 1 Baklarit, 2 Haşlamerra, 3 Kızartma 9. Ülkemin illeri. 1 Topkapınario, 2 Tahtakapires, 3 Demir Kapirobi. 10. Ülkemin illeri. 1 Üzgünburg, 2 Mutlu Kolm, 3 Dönüşümano.